Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte fortnite bölüm 3'ün 3. sezonundaki glitch haritalarına bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi oyun modumuzu değiştiriyoruz. Ada koduna geliyoruz. Kodu yorumlarda bulabilirsiniz. Burada Enter'a basıyorsunuz. Oyna diyorsunuz. Gördüğünüz gibi herkese açık moddayız. Buradan özel moda çekiyorsunuz glitch için ve oyna diyorsunuz. Evet arkadaşlar, glitch yapacağımız haritaya giriş yaptık ama videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü izleyip izleyip kanala abone olmuyorsunuz. Bu arada videoyu sonuna kadar izlerseniz ve bugün içinde 30 beğeni gelirse yeni bir haritanın videosu gelecektir. Şimdi kanala abone olan kardeşlerimiz ekrana çıkmıştır. Eğer siz de ekranda bulunmak istiyorsanız hemen kanala abone olun. Şimdi arkadaşlar glitch'i almak için şuradaki dakikanın bitmesini bekleyeceğiz. Buradaki geri sayım bittikten sonra arkadaşlar tam şurada bir E simgesinin çıkması gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Ama daha bitmedi. Şimdi arkadaşlar şuradaki güçlendiricilerin olduğu yere gidiyoruz. Tam şuradaki gri topu görüyorsunuz değil mi? Arkasına bir yapı atacağız. Bir tane zemin. Burada toplara çarpsanız bile XP alırsınız ama çarpmamaya özen gösterin. Hop. Tam şurada bir E simgesinin olması gerekiyor. Nerede? Evet, burada. Gördüğünüz gibi E simgemiz burada. Ama daha bitmedi. Buradaki mavi panonun olduğu yere gidiyoruz. Tam şurada bir E simgesinin olması gerekiyor. Ama çok zor çıkıyor kendileri. Doğru açıdan bakmamız, evet, gördüğünüz gibi çok zor çıkıyor. Ve E'ye basıyoruz. Böyle bir yere geldik arkadaşlar. Şimdi şuradaki mantarın olduğu yere gidiyoruz vantuz atarımızla. Hızlı bir şekilde. Ah, çıkamadım. Çıktık arkadaşlar. Tam şuradaki süslerin orada bir E simgesinin olması gerekiyor. Tam burada gördüğünüz gibi.
Ama daha bitmedi. Şimdi şuradaki bizi zıplatan aletin olduğu yere gidiyoruz. Tam bu noktadayken emote tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir yere ışınlandık. Ve gördüğünüz gibi böyle bir yere ışınlandık. Şimdi şuradaki hangar kapısının olduğu yere gidiyoruz. Tam yukarıya çıkacağız arkadaşlar. Hop hop hop. Ve tam şuradaki ampulün üstünde bir E simgesi var. Ama daha bitmedi. Şimdi şuradaki güçlendiricinin olduğu yere gidiyoruz. Tam şu açıdan arkadaşlar 7 tane zemin atacağız. 7 tane zemin attıktan sonra buradayken merdiven atacağız 7 tane. Ve 7. merdivenin tam şu köşesinde bir E simgemiz var gördüğünüz gibi. Ama daha bitmedi. Ve tekrardan mavi posterin olduğu yere gidiyoruz. Ve tekrardan E simgemiz var gördüğünüz gibi. Basıyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan buraya geldik. Şurada çıkışımız var. Tam şuradaki mor çiçeğin olduğu yerden dimdirek bir merdiven hattı çekeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karşımızda E simgesi de var. Ve glitch'imizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu harita çok fazla XP verdi. Gördüğünüz gibi seviye de atladım. Eğer sizde de benimki gibi bar donduysa hemen ne yapıyorsunuz? ESC'ye basıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Lobiye dönüyorsunuz ve kodu tekrar ve tekrar kullanıyorsunuz. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.